Tekrardan merhaba herkese. Kamera görüntüsü normal mi yoksa biraz daha zoom'u değiştireyim? Galiba yakın olduğu gibi görünüyor. Bugün size ikinci kaptanken yaşadığım bir olaydan bahsetmek istiyorum. Yaşadığımız, daha doğrusu ölümcül bir olaydan. Yaptığımız basit bir ihmal ve basit bir unutkanlığın neredeyse tüm gemi çalışanlarının sonunu getiriyordu. Ona biraz değineceğim. Burada aynı zamanda ikinci kaptan arkadaşlara da biraz da tavsiye vermiş olayım. Almak isteyenler için. Sadece sohbet tarzında bir şey yapıyoruz. Dileyen istediğini alır, dileyen almaz. Fazla da kimse ille de bir şey söyleyecek hakkımız, hukukumuz olduğunu da söylemiyoruz. Biz burada sohbet ediyoruz. Neyse, yaşadığımız olayı anlatayım size. Odessa, Ukrayna'dan yüklediğimiz yükü şeye götürüyoruz. Bir kısım yükümüzü Selanik'e tahliye ettik. Çok güzel. Devam ettik. Geri kalan yükün geri kısmını da yine Yunanistan'ın Tişvi diye bir limanı var. Tişvi bu Korent kanalını geçtikten sonra Orta Yunanistan'da kalıyor. Morina Yarımadası'nın hemen karşısında ama Korent'in de karşısında. Korent'i geçmeniz lazım. Batı tarafa geçmeniz gerekiyor. Bizim tam Akdeniz mevsimine sahip kepçelerle, dozerlerle bir de beton atmışlar, iskele yapmışlar. Gemide yanaşıp orada yük tahliye ediyor. Yani bir köy, kasaba, şehir, yaşam göremiyorsunuz oralarda. Konuyu gene saptırıyorum anlaşılan. Neyse gittik. Yükümüzü Tişvi'de tahliye ettik. Geldik Korent kanalını geçtik. Korent'te o boyutlardaki bir gemiyle ilk defa geçiyorum. Onun da şeyi var. Bu video log hazırlayan arkadaşlar şurada kart çıkıyor ya da şurada bir şey çıkıyor falan diyorlar da ben onları pek fazla bilmiyorum. O kadar ileri derece YouTube kullanıcısı değilim. Sadece belgesel tadında muhabbet, sohbet ve video hazırlıyorum. Korent kanalı ile ilgili şurada bir video <laughs> şurada bir video çıkmayabilir. Siz arayın aşağılarda bir yerde videoların içerisinde var. Neyse. O boyuttaki bir gemiyle ilk defa Korent'ten geçiyoruz. Geçtik Korent'i. Geldik Pire'yi geçtikten sonra Atina Pire separasyonu geçtik. Kuzey Ege'de yine bir fırtına, her zaman olduğu gibi ki denizcilerin en büyük sıkıntı çektiği şey fırtına. Deniz deyince akla ilk gelen fırtına, yokluk, çaresizlik. Denizin kelime karşılığı bir sürü manası var da ona değineceğiz bir ara. Süvarimiz, ben ikinci kaptanım. Hatta ikinci kaptanlığımın ilk evreleri. Çaylak mı, çömez mi, heyecanlı mı, meraklı mı, her şey var bende. Tecrübe yok çünkü, deneyim yok. Gideriz dedi. Süvarimiz benden genç. Birkaç yaş genç ama kişilik, karakter olarak 50-60 yaşındaki bir insanın bir ağırbaşlı bir erdemi var kendisinde. Ben çalıştığım ender kaptanlardan biridir.
Çok ağırbaşlı, oturaklı, konuşmasını bilen, nerede ne konuşması gerektiğini bilen, gereksiz laf söylemeyen, personel idaresi gayet iyi. Böyle bir kaptanımız var. Çarkçıbaşımız da var, İzmirli. Personelin kaptan, ikinci kaptan, çarkçıbaşı ve aşçısı Türk, geri kalan tamamen Gürcü. 12-13 kişi kadromuz var. Süvari dedi ki geçeriz herhalde dedi. Kaptan kendisi karar verdi. Girdik. Kuzey Ege'ye girdik. İsmi bize aşina olduğu için söylüyorum. Kefira Strait dediğimiz geçit var. O geçitten Çanakkale'ye bir 90-80-90 millik bir mesafe var. Gemi de 6000 küsür ton, 6000 ton civarında bir gemiydi. Girdik fırtınaya. 8 civarında bir fırtına var. Benim sabah vardiyam bitti ki süvariye vardiyayı teslim ettim. Personel de hiç dağılımı yapmadım çünkü fırtına var. Yani ne reisi o gün çağırmadım bile belki de. Niye? Gemi yerinde durmuyor. Boş. Yük tahliye etmişiz. Savuruyor. Sancağı, iskele, bam, güm, her şey. Koridorlarda, mutfaktan, aşağılardan bir yerlerden ses geliyor. Bak burada ikinci kaptana tavsiyeler dediğim konu bu işte. O dönem acemiydim. Deniz netası yaptığınızda gemide hiçbir departman herhangi bir şeyi başıboş koymaması lazım. Mutfağa haber edersiniz, aşçı ona göre tedbir alır. Bütün ocaklardaki tencereleri telle, gerekli lashing malzemesiyle bağlar. Masalardaki ne varsa, çatal, kaşık, bıçak, tabak, tuzluk, masada kullanılan baharatlıklar her neyse işte ketçapları kaldırır, tabağını, porseleni, yani hemen kaymaz örtü serer masanın üzerine. Ondan sonra tencerelerini koyduğu alana kaymaz örtü, gazete serer, ıslatır ki bütün her şeyi kaydırmaz duruma çevirsin. Böylece sallantılarda mutfakta herhangi bir kaza, bir hasar, bir kırılmaya sebep vermesin. Bir, makine dairesine haber versin. Makine dairesi gerekli tedbirlerini alır. Yıkılan, dökülen, akan, sızan ne varsa hepsini lashing eder. Bu ikinci kaptan, kaptan ve üçüncü kaptan, bu hava raporlarını kontrol eden departman köprü üstü güverte elemanları. Bunlar bu raporları aldıktan sonra gerekli alana bilgileri hemen gönderecekler. Bakın şunları, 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 şu tedbirleri alın, şu kuvvette bir havayla karşılaşacağız. Çünkü niye? Bizim neyimiz var? Bad Weather Checklist diye bir formumuz var. Bütün gemilerin, firmaların değişik marka isim adı altında bir ISM formunda kötü hava şartlarında alınacak tedbirler formu vardır. Hepiniz biliyorsunuz neden bahsettiğimi. Bunu yapmanız şart. Söylemiş de olabilirim geçmiş zaman ama şimdi olaya geleyim de nereye vardığımızı bir görün. Demek istediğim 3. kaptan bütün departmanları 2. kaptan talimatıyla ya da kendisi bilfiil uyaracak. Fırtınaya gireceğiz, tedbirli olun, gerekli emniyet tedbirlerinizi alın diye. Makine dairesi, reisi, aşçıyı, çarkçıbaşını uyaracak. O konuda gerekli bilgi dağılımı yaptıktan sonra köprü üstüne gelip kendisi ve kendi kameralar, bakın Her fırtınada bir sürü insanın ya bilgisayarı kırılır, laptopu kırılır, değer verdiği bir eşyası masada düşer kırılır, telefonu düşer kırılır, yeni almış olduğu kablosuz hoparlörü kırılır. Yani mutlaka sorun havada birileri bir şeysini kırmıştır. Haber vermişse de kendisi o anda aktif görevdeyken kamerasına gidip emniyet almamıştır, emniyete almamıştır o ürünleri. Bunlar sadece şey değil, bakın, bir şeyi ille de bir yere alıp iple bağlamak, lashing yapmak değil. Adamın lumbuzu açıktır, alt katta kalıyor. Gelen dalga, fırtınadan gelen dalga lumbuza bir vuruyor, bütün elektronikler pert. Anında. Yani şu laptop, şu telefon, mouse'unuz, hoparlörünüz, diğer data bankınız ya da hard diskiniz neyse, orada masada bulunan elektronik ne varsa gelen bir dalganın serpintisiyle hepsi pert. Tuzlu su yemiş hiçbir elektronik doğru dürüst artık çalışmıyor. Hemen tatlı suya koyarız, pirince sokarız, yok şekere boğarız, yok bulgurla kavururuz, yok. <laughs> Gitti, tuzlu su yedi gitti artık o. O yüzden sadece emniyet tedbirleri alınması gerektiği zaman dediğimizde departmanlara uyardığımız gibi bütün personel de bu konuda gerekirse dahili anonstan bir anons yaparsınız. Şu kuvvette bir havaya girecektir, herkes gerekli tedbirlerini alsın denmesi gerekiyor. Devam ediyoruz. Fırtınaya girdik. Ben kaptana devrettim sabah vardiyasını 4-8 teslim ettim. Gittim istirahate çekildim. Hava kötü olduğu için de ne reise ne güverte herhangi bir iş talimatı, bir yapılacak işler vermedim. Yapılacak bir ortam yoktu. Herkes sağda solda baygın. O tür durumlarda genellikle ne yaparız? Yaşam mahalli için iç temizliği veririz. Lavabolar, tuvaletler, koridorların paspaslanması vesaire. Belki de vermişimdir. Geçmiş zaman hatırlamıyorum. Bir iki saat geçti, dinleniyorum. Dinlenmeye çalışıyorum. Birdenbire gemi çöktü. Karanlığa boğuldu. Hiçbir şey göremez oldum. Lumbuzlar perde galiba kapıyı. Açtım perdeyi, biraz ışık geldi içeri. Bir tane fener kaptığım gibi kapıyı açtım. Fırladım. Bir kat aşağı indim. İkinci kat daha aşağı inerken bir ayak sesleri, bir ışık, aşağıdan baktım patır patır yukarı çıkıyor. Bir baktım bizim aşçı. <laughs> Trabzonlu, oflu. Aşçı başı koşarak yukarı. Ne oldu dedim, niye çöktük? Aşçıya soruyorum. <laughs> Nedense. Vallahi bilmiyorum süvari ve efendi kaptan diye gemi terk mi ediyoruz dedi. La dur dedim, bilmiyorum, daha yeni kalktım, kameradan yeni geldim, bilmiyorum ne oldu bitti. Kamera sakın terk. Ben de can yeleğimi almak gidiyorum. Sakın haberim olmadan atlamayasın denize dedim. Kefira Strait'in kuzeyindeyiz. Orada kuzeyli bir fırtınalar bizi sürüklüyor gene Kefira'nın oradaki adanın üzerine. 1-2 saatlik bir süremiz var. Makine çöktü gene. Karardık. Her şey off. Bir denizcinin en kötü anıdır. Kaptanın, bir çarkçıbaşının şu makineden atıl kalmak, makineden off olması fırtınalı havalarda. Niye biliyor musunuz? Denetiminiz gidiyor. Kontrol sizde değil artık.
Eğer ana makineniz çalışıyorsa fırtına geldiği yöne doğru sancak başomuzluk, iskele başomuzluk, kafaya alma, gerekirse çok elzem artık öyle bir durum oldu ki dönebilirseniz bir dönüş yaparsınız, geminin kıçından alırsınız fırtınayı. Kontrol var sizde. Makine çöktü mü fırtınanın ve dalganın insafına kalıyorsunuz. Artık size o anki yük durumunuz, dua edersiniz de bir kayan bir yük olmasın. Tahıl tarzı, hafif tam full kapasite olmayan bir tahıl tarzı yükünüz varsa, role sacınız varsa, role sac benzeri devrilen, yıkılan ya da iyi laşing edilmemiş bir yükünüz varsa eyvah eyvah. Çünkü niye? Fırtına ve dalganın merhametine kaldınız. Ve bir şekilde anında o fırtına ve dalga hemen gemiyi çevirir. Geminin kafasına doğru ya da kıçına doğru esmez. Gemiyi yan çevirir, bordadan esmeye başlar. Yani şu geminin başı, bu geminin kıç tarafı olsun. Bu da fırtına esiş yönü olsun. Siz böyle direniyorsunuz fırtınaya karşı. Ama makine durduğu zaman, pervaneniz durduğu zaman fırtına hemen geminin başını çevirir, yelken yapar gemi böyle yanlamasına ve yelken şeklinde o gemiyi sancak iskele yatıra yatıra sürükleyip götürür. Makineden atılıp kalmak, yani makinesiz kalmak fırtınalı havalarda çok korkunç, çok kötü bir şey. Ben 3-4 defa yaşadım. Birini geçen anlattım. Biri de bu. Bir de daha erken dönemlerde Karadeniz gibi bir yerde. Neyse devam edelim. <laughs> Şimdi konuyu saptırdım mı nerede kaldığımı unutuyorum. Aşağı indim o karanlıkta el feneri tutarak aşağı inmeye çalıştım. Direkt makine dairesine. Sesler geliyor. Direkt makine dairesine indim. Herkes de el feneri bulmaya çalışan bir kişi de var. Kimisi telefon açmaya çalışıyor vesaire. Ulaştım makine dairesine. Bu arada indim. Makine dairesine indim. İlk asma kata indim. Bir baktım su sesleri geliyor asma katta. Bir alt katta indim. Makine dairesine indim. Bu ne? Gemi makine dairesi şeye benziyor. O Machu Picchu şelalesi miydi? Neydi? Şelale var bize. Machu Picchu'ydu <laughs> galiba. Machu Picchu şelalesi gibi. Niagara diyeyim. Neyse. Düden şelalesi diyeyim. Makine dairesi şelale gibi. Yukarıdan sular akıyor. Makine dairesine. Allah Allah. Asma kat orada. Asma kat su seviyesinin çok yukarısında. Bu su nasıl oradan geliyor? Su gelmiyor. Şelale akıyor. Allah Allah. Hayret değil. Çarkçıbaşım bu ne? Çarkçıbaşı zaten isyanlarda. Ağzına ne geliyorsa söylenip duruyor. Bir avcıya teneke fırlatıyor, öbürüne bidon fırlatıyor, ne bileyim. Çıldırmış vaziyette sağda solda koşuşturuyor. Makineyi bir an önce tekrar çalıştırmaya gayretinde. Yok. Pardon, makineyi çalıştırmıyor. Öncelikle o da o durumun şaşkınlığını, şokunu yaşıyor. Ya bu su nereden geldi çarkçıbaşım? Atölye dairesinden geldi. Atölye dairesi odası asma katın orada ileride bir atölye odası. İyi de atölye odasından nereden geldi? Tünelden geldi dedi.
Allah'ım bir daha soru sordu. Tünelden niye geldi? Tünelden bu su niye geldi? Senin reis var ya dedi, senin reis. Menhol kapağını kapatmamış dedi. 7 numara menhol kapağını. Biz 7 numaralı vinge su almışız. Saatlerdir oraya su alıyoruz. Su birikmiş dedi. 7 numara dolmuş. 7 numara wing tank dolmuş. Orada artan menholden çıkan su tünele dolmuş. O geminin sancak iskele kötü havalarda ya da ihtiyaç durumunda denize dışarıya çıkmadan sancaktan ya da iskele tünellerinden başa gider gelirdiniz. Çift cidar böyle postaları vardı. Aradan o tünelden başa gidip geliyordunuz. Tünel su dolmuş dedi. Biz de orada iş yaparken haberimiz yok ya da biri gitmiş ya da sallantıdan tünel kapağı açılmış. Tüneldeki bütün su önce atölyeye, kaynak makinesi, birkaç tane elektronik alet ne varsa hepsini pert etmiş. Oradan da bizimkilerden biri şeyin kapısını açarken, atölyenin kapısını açarken oradaki su basınçla bir anda asma kata. Asma kattan da makine dairesine, şaft jeneratörün üzerine, oradaki bütün elektronik ya da jeneratörler ne varsa pompalar hepsinin üzerine şelale gibi su akmış. Şimdi diyor şey diyor, kart mı yandı, ana makine kartı mı yandı, ondan sonra jeneratör kartı mı yandı. 6 hava üzeri benim çarkçıbaşılara talimatım şudur. 6'dan yüksek havayı gördüğünüz anda 6 da dahil olmak üzere şaft jeneratörü kapanacaktır. Kesinlikle dizel jeneratöre geçilecektir. Bunun yani lamı cimi yok. 6 ve üzeri havaları gördüğünüz anda raporlarda ya da bizden duyduğunuz anda çarkçıbaşının direkt talimatı 6 ve üzeri bütün havalarda şaft jeneratörü kesinlikle kapatılacaktır. Gene konuyu saptırmadan devam edeyim. Uğraştık, hemen <clears throat> başlıyoruz tahliye etmeye suyu. Çarkçıbaşı pompalar koymuş, makine dairesindeki pompaları kullanıyor. Baş tarafta bizim güvertenin kullanmış olduğu bir iki dalgıç pompa vardı. Onları getirdik. Ön göğüste skylight vardı. Onu açıp oradan kovaları aşağı sarkıttık. Kaptan, aşçı, gemici. Aşçı hala kaçma derdinde. Sakın diyeyim aşçı gitmeyesin bir yere. Atlarsan boğulursun. Zaten göbekte <laughs> bayağı var. Gerçi yüzerdi, boğulmaz da yani can yeleksiz yüzebilirdi gene o pozisyonda. Şaka bir yana aşçı biraz paniklemişti o anda. Neyse. Başladık suyu tahliye etmeye. Kovalarla hemen böyle doldurup makine dairesi, makine dairesi sintinesi dolmuş, yukarı çıkmış su. Pompalarla onu biraz sintine sacları yürümeleri oldu ya, sintine yürüme yerleri o makine dairesinde. O sacların altına indirmeye çalışıyoruz galiba, öyle bir durum vardı. Asma kat hakeza öyle, atölye öyle. Dalgıçları bıraktık, içerisine hemen su atıyoruz. Bir ara baktım 3. kaptan direğe tırmandı. Affedersin, insan hani maymun bir anda böyle bir ağaca tırmanır ya. Belki doğru bir benzetme değil ama <laughs> bir anda direğe nasıl tırmandı? Sonra nasıl bir daha bırakıp kaçtı görmedim. Ne oldu dedim. Şeydi ki ya, Ali derdim ona. Gürcistanlı.
Allah selamet versin. Süvari Bey, efendi kaptan. <laughs> Efendi kaptan ne bu dalgıç elektrik kaçıyor diye çarptı beni dedi. Kaçtım, direğe tırmandım. Direkt de o borulardan bir tanesi <laughs> makine boruları. Ateş gibi. <laughs> Şimdi su boğacak bizi. Elektrik çarpacak, ateş yakacak. Ölümlerden ölüm ben. Yani hangisini seçersen. Makine çalışmıyor, kararmışız, kapkaranlık, zifiri karanlık, fırtına durmuyor, sallıyor. O tarafa, yukarıda, aşağıda her taraftan <laughs> sesler geliyor. Kabusu nasıl anlatıyorum? Gülerek anlatıyorum. 1-2 saat uğraştık, o suları aşağı çektik ama o elektrik çarpması, o elektrik kaçıran dalgıcı çıkardık, off ettik ama off etmek istemiyoruz çünkü bir maşrapa su bile çıkarsak karlıyız o an bizim için. Süngerler, döşek, eski döşekleri getirmişiz, bastırıyoruz sulara, sıkıp kovalara hemen yukarı gönderiyoruz. Dalgıçların almadığı, alamadığı yerler var. Velhasıl artık zaten suyun seviyesi şöyle topuk seviyesine inince yavaş yavaş çarkçıbaşı bıraktı suyu. Atölyeyi de ne bileyim asma katı temizlememiz gerekiyor bir önce. Orada bir 5 santim 10 santim yükselti var. O yükseltiden dolayı su sağa sola kaçamıyor. Bir şekilde orada bir gider olsa, frengi mirengi bir delikleri olsa, oradan gitse anında hızlı bir şekilde tahliye olsa makine sintirin dairesine gene erken müdahale edecek de asma kattaki suyu temizlemekte bir de şey hale geliyor. Atölye odasının kapısını kapatmış ama oradan kapının dibinden sürekli bir akan şey var. Kaporta tarzı bir kapı olmadığı için su kaçırmazlık özelliği yoktu yanılmıyorsam. Kaporta özelliği şeyde vardı. Tünele giren kapıda vardı. Bir saat falan bir o kayalıklarla uğraşmamıza şöyle bir yarım saat ya da 40 dakika bir süre kala çarkçıbaşı nihayet makineyi çaktı, çalıştı. O suları personel tahliye etmeye devam ediyor. En son çalıştık, yola düştük. Sallana sallana gittik ama nefes gitti bizde yani. Herkesin rengi gitmiş. Yani orada o kayalığa çarpsaydık Allah muhafaza kim bilir ne olurdu. Bir ihmal, bir unutkanlık hepimizin sonunu getirecekti. Bir ihmal. Almanların bir sözü var. İtimat kontrole mani değildir derler. Bir şeye itimat etmek ayrı, onu kontrol etmek ayrı. Ben orada ikinci kaptan bendim. Olayın geliş şeklini ben size şimdi anlatayım. Biz Kartal'da alıcı geldi gemiyi satın almaya. Bir alıcı ilgileniyor gemiyle. Geminin ikinci kaptanı benim. Yeni dönemlerim ama bakım işlerini gayet iyi biliyorum. Gemi bakımını iyi yapıyorum o dönemde. Böyle şöyle gemiye baktığında bir albenisi oluşuyor. Tabii adam benden dolayı gemi almış demiyorum. Gemi bakımlı. Bakımlarını gayet güzel yapıyorum. Biraz hoş bir görüntüsü var. Bunlar gemiyi görmeye geldiklerinde Süvari Bey bir talimat verdi. Çift dedi. Bir tane menhol kapağı açalım dedi. Bu iki arkadaş var. Bunlar gemiyi bir görsel çek yapacaklar satın almak için. Bir de bir menhole bakmak istiyor. Herhangi bir menholü açın onu, baksınlar. Tamam. Geldi adam. Buyurun, hangi menholü istiyorsunuz?
Biz dedi tanklara baktı baktı şemasını verdim. Biz dedi 7 numaralı wing tankı istiyoruz. Tamam. Reis de yanımda. Reis dedim. Al iki tane gemici hemen 7 numaralı wingi açın. Başında bekleyin. Arkadaşlar diyeyim açtığınızda bir tane gemici gönder gelip haber versin. Gelip bakacaklar tankın içerisine el fenerine bir göz atacaklar. Göz atar atmaz da kapatın menholü çıkın gelin. Talimatım açık ve netti. Reis de işini bilen biriydi, iş bilen biriydi ama orada galiba şey vardı. Çok kendine güvenmişlik ve beğenmişlik söz konusuydu. Geminin eskilerindendi. Biraz bizim personel müdürü fazla bel bağlamıştı. Benim yanımda bir iki defa da övdü olunca o şey oldu galiba. Gereksiz bir gaz yedi, bir hava yedi. Kendine bir aşırı özgüven geldi. Tamam yani böyle bir sanki sen merak etme dostum hallederiz gibisinden bir edayla. Reis gitti. Ben o işi bitti sandım. Orada olayı kapattım. Benim oradaki ihmalim reise verdiğim talimatı takip edip gidip yerinde o manholü gözle birebir çek etmemem. Eğer çek etmiş olsaydım o olay başımıza gelmeyecekti. Unutkanlık dediğim şeye gelince olaydan sonra reisi çağırdım. Reis biz seninle bunu böyle konuştuk. Neden kapatmadın? Kartal'dan kalkıştan sonra reis o arkadaşlar baktım manhole. Evet baktılar. Kapattınız mı? Tabii kapattık Süvari Bey. Şimdi buraya geleceğim. Peki reis ben sana sorduğumda sen kapattık demiştin. İkinci kez sorduğumda gene kapattık dedin. Ben de o anda kapatmamıştım. Ama unutmuştum. Sen öyle deyince ben birazdan gider kapatırım diye. Düşündüm sen oraya gitmezsin diyor. Ben de unuttum kapatmayı ama hemen gider kapatırım bu talimattan sonra. Arkasından bir daha unuttum diyor. Benim bu ihmalim, reisin bu ilgisizliği, alakasızlığı, bu unutkanlığı az da hepimizin sonu oluyordu. Peki nasıl oraya su aldık? Benim o işi kesinlikle kontrol etmem lazım. Siz kontrolünüzü yapın. Güven ayrı bir mevzu. Suyun taşıma olayını anlatayım şimdi. Gemi çok sallanıyor, boş ya. Süvari de talimat veriyor. 7 numaralı vinglere su alın, biraz gemi ağır olsun, batsın da şu fırtınayı biraz rahat atlatalım. Çünkü gemi çok savruluyor. Süvarinin de fikri bu. Ben hemen vinglere su alayım, gemi biraz daha batsın. Talimatı veriyor, reise söylüyor ya da çarkçıbaşına söylüyor. Bunlar da başlıyor almaya. Bakın işte ihmal zinciri devam ediyor. Çarkçıbaşı 7 numaraya balast alıyor. Süvari Bey sürekli reise diyor ki reis gidin iskandil alın, ne kadar doldu bir kontrol edin. Reis de gidip ikide bir kontrol ediyor. Bunlar alıyorlar, yarım saat geçmiş, bir saat geçmiş, 2 saat geçmiş. İkide bir Süvari Bey gönderiyor reisi git şundan bir iskandil al diyor. İskandil alıp geliyor. Ne oldu? Dolmadı. 2 saat sonra hala tank aynı ölçülerde.
Sonra bu olay başımıza geliyor. Hepimiz ölümden son anda dönüyoruz. Sonra Süvari Bey bir toplantı yaptı. Reis dedi, ben sana ne dedim dedi. Hangi tankı ölçüp geliyorsun her sorduğumda? 6 numaralı wing ölçüyorum. Ben sana 7 numara ölç demedim mi dedi. Ben sana 7 numara çarşı, sen gittin makine dairesine haber ettin. 7 numaralı wing'e Süvari Bey'in talimatıyla balast alın diye sen gittin söyledin. Ama ölçüm yaparken gidip 6 numarayı ölçüyorsun. Ben diyor 6 numara anladım. Makineye ne talimat verdin? 7 numara. Neden yalan söylüyorsun o zaman? Makineye 7 numara diyorsun, gidip 6 numaranın iskandilini alıyorsun. Bana geldi Süvari Bey, dedi bu manhol niye açık? Durumu izah ettim. Türkiye'ye gittik, reisi gönderdi ama beni de göndermeleri lazım yani. Orada ben de suçluydum. Bir tek reisle bu olay çözülmez yani. Orada benim ihmalim yüzünden, reisin unutkanlığı ya da onun tamamen ihmali yüzünden, onun ilgisiz, alakasız, vurdum duymazlığı yüzünden az daha 12-13 kişi insan boğuluyordu. Orada kayalara çarpıp ölüyorduk. Allah muhafaza. Şükür bir şey olmadı ama bir ihmalin ya da bir unutkanlığın, bu iş çok ciddi. Bu sektör, bu denizcilik sektörü ciddi. Şakayı, espriyi, ihmali, unutkanlığı ya da savsaklanmış işi kabul etmez. Tahammülü yoktur böyle şeylere. Net olacaksınız. Çelişkili olmayacak. Şüphe bırakmayacak. Emin olacaksınız. Bir menhol, bir kapak, bir havalandırma, bir kaporta, bir kelebek, onun kesinlikle net olduğuna emin olmanız gerekiyor. Emin olmadığınız zaman sanırım dediğinizde her an her şey olabilir. Eğer sanırım diyorsanız durumunuz pek iyi değil. Onu da söyleyeyim. Evet, bugünkü sohbetimiz burada bitiyor. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere. Selametle.